Hamura. <laughs> Kız oh ya vallahi getir güllü. Ama nasıl güzel nar gibi kızarmış ha.
Eyvallah. Hadi yek. Hadi yek.
Hadi İskender ya.
Bu ne ya bu? Şaka mı yapılıyor? Ya yenge konuşmayayım dedim. Parçık pinçik ettin hayvanı yani. Öldürdün hayvanı, öldü. <laughs> Tavuk öldü şu an. Ya kadavraya döndürdün. Ne yapacağım ben? Otopsi mi yapacağım bununla alıp? Şuna haline bak.
İskender bağırma gacıya. Allah Allah. Ne çabuk unuttun lan ekmek arası ekmek yediğin günleri. Hadi ye.
Anne! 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 Çok, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu kız? Ana, yoksa Şirin'ime mi bir şey oldu? Ha, işte biz de bunu söyleyecektik.
Kızım siz adamı çatlatacak mısınız ya? Ne söyleyeceksen söylesenize kız.
Şimdi biliyorsunuz ki biz nikah memurunu ikna etmeye gitmiştik.
Evet.
Biz ikna edemeyince devreye Hazar'la Kan abim girdi.
Boş ver orasını geç, evet.
Onlar da ikna edemeyince devreye Papitom girdi.
Bana tamam, ne heyecanı yapıyorsun ya? Papitun devreye girdiyse bütün konuyu halleder benim kocacığım.
Yok Kamil ablacığım, öyle olmadı işte. Kamil amca da ikna edemedi adamı.
Sonuç? Sonuç şu. Şirin adama silah çektiği için, Hazarlar adama işkence ettiği için ve Papitom adama tehdit ettiği için hepsini polisler götürdü.
Ama ben de önemli bir şey oldu sandım ha.
Ne, sıkıntı yok. Girdikleri gibi çıkar onlar.
Sanki bizim oğlanların alışık olmadığı şeydir ha.
Bu çıkarttı serbinotte. Ana!
He?
Kıvırcığımız mahpuslara düşmüş, sen bir şey olmaz diyorsun. Tabii. Ana var, anacık var.
Ya girmedikleri yer mi? Daha 2 güne kalmaz çıkarlar.
Ya erkekler neyse de benim güzel Şirin'im de içeride dur ya. He bu senin hep o kabadayı kardeşin yüzündendir ha Möhteber abla.
He benim kardeşimin kabahati ne ki? Ne yaptıysa senin kızın yaptı. Yok nikah masasında memura şaka yaptı. Bir de tabanca çekmiş işte. Tövbe tövbe.
Allah Allah. Tabanca çektiyse keyfinden mi çekti benim biricik kızım? Senin o kardeşini kurtarmak için çekti. Niye çekti o?
Bana bakın! Asıl sizin sülaleniz yüzünden benim bürokrat kocamın düştüğü hallere bakın be!
Vallahi Mamasita, Papitom'un içinden çıkan Adanalı'yı görseydin hiç böyle söylemezdin.
Maşallah.
Doğumunda babası tarafından satılmış olan kızımın kaderinde bir kez daha babası tarafından satılmış olmak varmış. Şimdi ben kızımı babası mahpustayken nasıl büyüteceğim? Yok, yok. Ah!
Asıl benim başıma gelenler. Kız siz hep bir Benim ocağıma incir ağacı diktiniz ya kız. Vallahi sizin yüzünüzden ben artık kalukluk kitabının tarihini yazarım. Emme teşekkür kısmına da hepinizin böyle tek tek ismini yazmazsam bana da Türkmen demesinler. <laughs> Getir be.
Hala bir dur, bir dur, ne olur bir dur Allah aşkına. Şimdi ne yapacağız? Hazarlar içeriden nasıl çıkaracağız onu düşünmemiz lazım.
Aman Allah Allah. Bana ne keçi çobanından ben çok da fifi. <laughs> Ay benim kocacığım, bürokrat kocacığım.
He şimdi bize ne olacak ki? Kadın başımıza kaldık. Ağamız da yok başımızda.
Tamam be.
Var ya.
Nerede kız?
Ne yapı geldi, ne oldu?
Ağınız falan bir yere gitmedi ya. Bir yere gitti yok ağınızın. Burada ağınız.
Af buyur.
Ben İskender ha. Benim diğer bozoklarda neyim eksik acaba? Onlar kadar haşin ve gözü karayım. Yengelerim, bakın lütfen merak etmeyin. En kısa zamanda ben bu işi çözeceğim, halledeceğim. Gülistan.
İskender.
Kalk gidiyorsun.
Nereye gidiyoruz?
Beni giydireceksin, kuşatacaksın, hazırlayacaksın. Kılıcımı kuşanacağım.
Kılıç mı? Ne kılıcı ya amca? Bak sakın saçma sapan bir şey yapayım deme.
Şşş, silans. Saçmalama kız, ne alaka? Bu kılıç her kapıyı açan özel bir kılıç. Öyle bildiğiniz gibi bir kılıç değil. Gülistan!
İskender! Avengers gibi. Kaptan Adana. Aa, hepsini verecek misin be ya?
Yok kız, 300'e 500 hallederim ben.
E ne diye alırsın yanına o kadar para?
Gülistan senin vallahi kafa çalışmıyor artık ya. Kız niye olacak? Herif beni görsün de bir şey sansın diye böyle gözü korksun diye böyle cepleri dolduruyorum ki. <laughs> Adamın gözünü korkutmak amacım yani. Kapış?
Ceplerini dolu göstermek istiyorsan acık fındık fıstık koyaydın İskender.
Ah, ben o fındığı fıstığı bir bulsam.
Bana bak, senin çenenin yayı iyice gevşedi. Bana alet çantasını aldırtma İskender.
Ya şaka yaptım. Gülistan sana ne oldu? Sen şaka maka artık kaldıramıyorsun. Sana bu konakta bir şey oldu. Huyun suyun değişti senin.
Değişir tabii. Evladımın kokusu burnumda tüter. Kim bilir oralarda ne yer ne içer.
Kız konuştuk ya işte pul biberle tuz yiyormuş yani. Sen yayla gülümüzü mü özledin?
Özledim tabii. Anayım ben ana.
Kızım tamam yani biraz daha sabret bak okullar bitecek ne kaldı şunun şuracında?
Öyle deme İskender. İnsan özleyince bir gün bile burada bir yıl gibi gelir. Keşke doğum günümde sürpriz yapsa da anacığının yanına gelse.
Ben anladım senin derdini ya Gülistan. Yayla gülü falan yalan yani. Senin derdin doğum gününü hatırlatmak. Aşk olsun ama ya. Ben ne zaman unuttum senin doğum günüsünü?
Ne zaman hatırladın İskender? Hep geçiştirirsin benim doğum günümü.
Kız geçiştirdim de niye geçiştirdim? Bir kere sordun mu bana? Bir sor.
Niye geçiştirdin İskender?
Kızım geçiştirdim, evet geçiştirdim. Ama işte niye geçiştirdim? Fakirlikten geçiştirdim. Paramız yoktu, sana hediye alamam, bir tane bir şey alamam diye. Geçiştirdiğim akşama dikkat edersen hep arkamı döndüm yattım yani. Hırır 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 ağladım orada. Hıngır hıngır sabahlara kadar ağladım ben orada.
Ya İskender ya, ben senden öyle büyük bir şey beklemiyordum ki. Bir sarılıp öpseydin de yeterdi yani.
Ya tamam işte neyse bunların hepsini unutacağız artık. Bitti gitti. Senin karşında artık o fakir gururlu adam yok. Ve sana söz veriyorum şu anda. Sana öyle bir doğum günüsü yaşatacağım ki bak. Böyle hayatın boyunca unutamayacaksın yani.
Ya İskender ya.
Dur dur yapma dur. Daha kurtarmam gereken bir konak dolusu bozok erkeği var. Şunları kurtarayım da. Ulan diyorum ki acaba hiç gitmesem kurtarmasam da burada tek mi kalsam? Damızlık. Tek damızlık.
İskender?
Hadi üstüme. Vah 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 vah. Mülayim Sert.
Benim. Benim de sen kimsin?
İskender Bozok ya. Ünlü ağa, menajer, yapımcı, yönetmen, şarkıcı, editör, aranjör, organizatör, gramoför, reflektör, rejisör, rektör.
Bitti mi?
<laughs> Bitti. Vallahi nefesim de bitti ya. Ama bir insan bu kadar meziyetli, bu kadar vizyon sahibi olabilir mi? <laughs> Olabilir yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Sen ne istiyorsun onu söyle.
Sen. Asıl sen ne kadar istiyorsun onu de bakayım bana.
Ne için?
Bak bak bak. <laughs> Seni gidi gidi. Nasıl da anlamazlıktan gelirsin ha. <laughs> Ya rahat ol ya. Burada biz bizeyiz böyle. Kurnazlık yapma ya. <laughs> Hemen bak seni gidi gidi. Face to face'iz burada. Rahat ol yani. Sıkıntı yok söyle.
Fesubhanallah. Sizi sayılan veriyorlar kardeşim.
Hah, <laughs> çok güzel yerden girdin konuya. Sayılar. Çift basamaklardan başlıyorum o zaman. 50.
Ne ellisi?
Ha, tabii. 50 olmadı tabii. Koskoca bozokhanesine yakışmadı tabii 50. O zaman hemen otomatikman şey yapıyorum. 3 basamaklara geçiyorum. 100. 200.
Zorluyorsun ha? 500. Hadi bakalım. Olmadı diyorsun ha? Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Hadi bakalım. 2000.
Allah Allah. Bak güzel kardeşim. Bak ben devlet memuruyum. Yanlış yapıyorsun.
Lan niye bizi kandırdın? Nikah memuru değil miydin sen? Niye devlet memuruyum diyorsun şimdi?
Nikah memurları da devlet memurudur.
<laughs> İşin içine başka arkadaşlara dahil oldu yani. İşin rengi değişti diyorsun. Sıkıntı yok. Söyleyin bakalım ne kadar istiyorsunuz? 10.000.
Sen bana baya baya rüşvet mi teklif ediyorsun?
Ya bak şimdi yapma. Gerek yok. Ona rüşvet demeyelim. Karşılıklı alışveriş diyelim ona. Sen bizim o şeyini, şikayetini çekeceksin. Ben de sana onun karşılığında böyle güzel içimden bir kopan bir şey vereceğim. Yani sebze meyve alır gibi bir şey düşün.
Meyve ha?
He?
Ben seni meyve gibi katır kutur yiyeyim de aklın başına gelsin senin.
Katır kutur derken ne demek o ya? Ya oğlum ayıp ya. Ya bir dakika ya mülayim nakit çalışmıyorsan kartla martla ödedik. Niye arkadaşları karıştırıyorsun ya? Ya oğlum bak çocuklar ben öyle 3'ün 5'in hesabını yapan biri değilim. Lütfen bak anlaşabiliriz. Dosya masraf falan varsa halledelim.
Ya ağam hala ortalarda yok ya.
<laughs> Gelin belki de dördüncüyü aldı, yanından gelemiyordur. <laughs>
Bana bakın karılar. Bu konakta ağamın nerede olduğunu bilen bir takım insanlar var. Ve bu insan kişileriyle biz şu anda aynı ortamda beraber oturmaktayız.
Yeni gelin. Kimden bahsettiğimizi çaktın?
Hayır.
Allah Allah. Hayır oradan bakıldığında burası böyle salak mı gözüküyor ki ne?
Kız bana bak. Çabuk söyle. Hazar'la ve Şirin'le siz ne konuşuyordunuz içeride fisur fisur?
Ağam dediğinizi duyduk.
Ya yok dedim ya.
Bana bakın. Eğer ağam dördüncü bir karı bulduysa, o karıya aşık olduysa, o karıya aşık olup nikah bastıysa, onu nikah basıp onunla beraber balaylarına gittiyse, o balayları... <laughs>
Tabii.
Daha fazla devam edemeyeceğim.
Ya ne dördüncüsü ne nikahı. Kalender babam asla yapmaz öyle şey.
Sen nasıl böyle emin konuşabiliyorsun ki? Sen biliyorsun ağamın yerini ha.
Yo yo.
Yok yok.
Bilmiyorum.
Ama hem kalender babam asla bir kuma daha almaz. Hem almış olsa bile bu kadar olayın üstüne mutlaka gelirdi. Ya yeni bir torunu oldu, kızı evlenecekti. Mutlaka gelirdi.
He, doğru değil ya. Eğer dördüncüyü almış olsaydı zaten koluna takar nikahı da getirirdi ya.
Ben inanamıyorum. Ben inanamıyorum. Oğullarınız mahpusta. Siz hala baba ağanın derdine düşmüşsünüz. Yazıklar olsun.
Ya Gaciler, İskender'in telefonu kapalı. Bir türlü ulaşamadım be ya.
Afet! Afet!
He ana.
Kız Gökhan'ımdan haber var mı?
Yok, henüz aramadı. Allah'ım yarabbim. Ha, insan lafın üstüne vallahi Gökhan arıyor. Alo, kocacığım, aslanım ne yaptın? Çıkardın abinleri.
Yok be, nerede? Abimler çıkarayım derken heyecana çoğaldık burada.
O ne demek şimdi ya?
Ya ne demek olacak kız? Bozok erkekleri tam kadro burada maşallah. Bir İskender amcam eksikti, o da geldi tam oldu.
Afet ne diyor? İskender'imden haberi var mıymış?
He he, o da yanlarına karışmış maşallah, eksik kalmamış.
Korkut dedemle Müsellim amcam da gelirse artık direkt ben ikametgahı buraya alır kahvetim.
Gökhan sen ne diyorsun Allah sen? Ha? Bir de halinizle dalga mı geçiyorsun anam?
Versene sen şunu bir bana. Gökhan ne konuşuyorsun? Eğer kim cevap verirse çabuk bana kıvırcığımı verse su diyeceğim.
Tamam yenge tamam. Abi, yengem seni istiyor.
Yapma ya. Karıcığım nasılsın? İyi misin canım? Bebeğimiz nasıl? O da iyi mi?
Ay Kaan. <laughs> Nasılsın? Ya <laughs> şeyi soracaktım. Bir ihtiyacım vardır yoksam yok. Don atlet neyin yollayayım?
Kız ne donu ne atleti, edebiyat yapma bana. Mahpushaneye düşmedik, daha nezarethanedeyiz.
Kaan, şunu asla unutma. Benim olmadığım her yer sağın mahpus sayılır.
Ya asıl senin olduğun her yer bana mahpus.
Ne?
Sus kız!
Ay.
Allah Allah, salak salak konuşma be, ver şu telefonu.
Aldın ya.
Aa, almışım. Aa, yavrum ver bakayım, benim kocacığımı ver bakayım. Sesini duyayım Kamil'imin.
Tabii Kamilyalı Hanımcığım, bir dakika. Kamil Bey abi, al sevgili karıcığın seni istiyor. Al, al, al.
Alo, Kamilla hayatım nasılsın? İyi misin?
Ay Kamil ben iyiyim tabii be. Sen nasılsın, asıl sen söyle bakayım kocacığım.
Sen beni düşünme hayatım. Kendini düşün. Daha çok gençsin. Bekleme beni bebeğim, bekleme.
Ne diyorsun la Allah Allah, iyice Yeşilçam'a bağladın ha. Ama sen merak etme, ben seni kurtaracağım, özgürlüğünü kavuşturacağım kocacığım.
Kamilla, hayır lütfen. Lütfen Kamilla, lütfen. Bak benim için kendini ateşler atmanı istemiyorum hayatım, lütfen.
Sen bana güven be, her şeyi halledeceğim, merak etme dedim. Gözün arkada kalmasın. Haydi kocacığım, iyi geceler sana. Al kız.
Ay Kamile abla hepsini kurtaracaksın değil mi?
Kız tabii kurtaracağım. Aa, benim adım nedir? Kamilyalı kadın. Benden kaçmaz be. <laughs>
Ay Allah'ım ya. İyi de Mulayim Bey şikayetini geri almadığı sürece çıkamazlar içeriden. Adam da puh diyor, peygamber demiyor.
Vallahi sen bu Türkçeyi iyice saçma sapan konuşmaya başladın yavrum. Puh ne ya? Puh ne balla? Ona huh denir be.
Ne?
Huh huh.
Yemin ediyorum bu konak benim zekamı hak etmiyor Afet.
Hı hı.
Neresi balla neresi?
Ha işte burası.
Ha burası.
Mamasita. Bunu yapmak istediğine emin misin? Bak bu odaya giren herkes kelepçeyle çıkıyor. Ya sana bir şey olursa?
Ben herkes miyim? Ananı hafife alma yavrum.
Ha, tamam ama yine dikkatli ol, olur mu? Lütfen sakın saçma sapan bir şey söyleyeyim deme.
Tamam be, bekle sen beni burada. Güzel miyim?
Çok güzel.
Puh sana tüh, puh sana tüh. Haydi bay bay.
Buyurun.
<laughs> Merhabalar Mulayim Bey. Vaktiniz varsa acaba <laughs> sizinle biraz hasbihal edebilir miyiz? <laughs> Çok geçmiş olsun, sağlıcakla kalın. Haydi iyi günler. Bay bay.
Mamasita ne oldu?
Vallahi <laughs> istediğimi yaptım yavrum. <laughs> Adam şikayetini geri çekecek.
Ne? Gerçekten mi? Nasıl ya?
Evet.
Nasıl ikna ettin ki adamı?
<laughs> Vallahi benim de kendime göre bir takım yöntemlerim var yavrum. <laughs>
Ne gibi yöntemlermiş?
Kız üzümünü yabağını sorma be. <laughs> Zaten sorsan da ben sana söylemeyeceğim. <laughs> Mülayim Bey'le aramda bundan sonra artık bir sir bu. <laughs>
Mamasita yoksa?
Kız saçmalama be, ne yoksa? Hadi yürü be, babacığını çıkaralım yavrum.
Ya sadece Papito mu?
Yok be, abiciğini çıkaracak.
Hayatım, artık bizi içeriden nasıl çıkardığını anlatacak mısın?
Anlatmayacağım. Hep sizin mi sirriniz olacak da? Benim de bir sırrım var artık.
<laughs> Allah Allah. Kalender Bey'in sırrıyla bu işin ne ilgisi var şimdi ya?
Çok daha ilgisi var. Allah Allah. Ben de size Mülayim Bey'i nasıl kandırdığımı anlatmayacağım işte.
Ya Kamil abi, madem ağamın sırrını söylemiyorsun, bari nerede olduğunu söyle. Ona da razıyız ya.
He.
Ben öyle bir şey bilmiyorum ki. Bilmiyorum, nasıl anlatayım bilmiyorum.
Ha, tamam ben de bilmem o zaman. Mülayim Bey'i nasıl ikna ettiğimi bilmiyorum. Anlatmayacağım, anlatmayacağım.
Tamam canım, anlatma. Sonuçta güzel bir iş yaptın. Zaten önemli olan sonuç değil mi? Bravo sana, tebrik ederim.
Kamil abi, emin misin? Yani karının elin herifini nasıl ikna ettiğini hakikaten mi merak etmiyorsun?
Ya af buyur babacığım da yani Kamil abi, yani ben herif olsam ne yapar eder, ne pahasına olursa olsun bunu öğrenirdim da. Bu ne?
He. Hatta ben ne yapardım biliyor musun? Gel bildiğim sırları anlatmak, bilmediğim bütün sırları da anlatırdım ha.
Hanımlar hiç boşuna şansınızı zorlamayın. Ağzımdan tek bir laf alamazsınız.
Tamam Kamil, sen de benim ağzımdan tek bir laf alamazsın. Benim sırrım var, ben de sana anlatmayacağım.
Sağ olasın Kamilla Hanım. Hakkın ödenmez.
Allah Allah ya. Asıl benim hakkımı nasıl ödeyeceksiniz? Onu düşünün isterseniz biraz baba.
Hayırdır İskender? Sen ne yaptın ki ne?
Ya baba lütfen yani. Ben tek böbreğimi abime verdim yetmezmiş gibi. Gittim bir de bu bozuk erkekler için nezarethanelerde yattım yani. Kalan böbreğimi de çürüttüm orada. Yani ben bir tek böbrekli olarak çok büyük risk aldım. Kusura bakılmasın yani.
Evet babam, İskender'im doğru söyler. Bu zamanda onun gibisini bulmak çok zor.
Sus, sus, sus.
Hayır İskender. Benim kocam çok fedakar, çok.
Merhabalar.
Hoş geldiniz abim. Aç mısınız? Buyurun zorfaya.
Yok Türkmen abla aç değiliz. Biz balayına gidecektik de ona haber edelim dedik.
Anam, peki nereye gidersiniz?
Kirtanos'a.
Ay, Pamukhala'ya mı?
Ben çok merak ediyorum onu biliyor musun?
Elzem, vallahi insanın başına ne geliyorsa ya meraktan geliyor ya da Pamuk haladan geliyor biliyor musun?
Peki benim oğlum, ne vakit gidiyorsunuz?
Benim babam, biz hemen gitmek istiyoruz ama önce bana verdiğiniz sözleri tutmanız lazım.
O ne sözüymüş ki ne?
Araba, ev Abi de körüklü çizme. Ya şimdi araba balayına gitmek için. Ev döndüğümüzde oturmak için. Körüklü çizme de şimdi giymek için. Ya Kamil Beyler şahittir, abim söz verdi.
Ya iyi tamam. Türkmen şu benim çek defterini ver hele bakayım.
Vallahi mı? Buyur benim babam.
Al bakayım.
E bu nedir benim babam ya?
E ne olacak para?
E bu yetmez.
La 500.000 yazdım neyine yetmiyor?
Ya bu yetmez daha. Daha. Daha.
La al kendin yaz ne yazacaksan. Şş, bana bak dengesiz. Ecük dengeli yaz.
Tamam. Haydi gidiyoruz. Haydi biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hop.
Yani baba keşke bütün bir şey o çek defterini şey yapmadan o kopçanları falan hepsini verdiniz yani komple.
Niye vermeyecekmişim?
Hayır yani bir konuşmuştuk ya bana hani bir araba maraba olay için şey olduydu onun için şey yaptım yani.
Onun için paraya gerek yok. Git beğen al gitsin.
Nasıl ya öyle oluyor mu öyle?
Ha ha olur olur.
O zaman hemen gidip alıp geleyim ya.
Lan kıbraşı burnunla dağ deviriyorsun ha. Lan oğlumun biri dengesiz, biri kıbraşık. Ne olacak benim halim bilmiyorum vallahi.
Allah'tan ben problemsizim baba.